Buradan Emre arkadaşıma teşekkürlerimi iletiyorum ve videoma geçiyorum. Motorumuzun direksiyon teli bu arkadaşlar. Sea-Star marka, Amerikan malı. Çıkan malzeme, problem yapan malzeme bu. Uzun uğraşlar sonunda gördüğünüz gibi burada dremelle geçtiği deliği genişletip söktük. Yoksa karaya almak gerekiyordu bunu sökmek için. Yeni gelecek direksiyon teli için geçeceği deliği yine genişletiyoruz. Direksiyon tarafını da aynı şekilde ki direksiyon teline herhangi bir sıkıntı yaratmasın. Böyle ufak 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 gözüme çarpan küçük detayları düzelte düzelte sorunsuz harika bir tekne olacak. O yüzden küçük detaylar önemli. Evladiyelik bir tekneye dönüştürüyoruz bunu yavaş yavaş böylece. Mükemmel. Direksiyon telimizin garantisi onaylanmış Yamaha yetkili bayisinden arkadaşlar. Şimdi hemen tekneye gideceğim. Söktüğümüz direksiyon telini alıp yetkili servisin yolunu tutacağım. Sıfır parçamızı aldık. Hadi hayırlısı. Gidiyoruz. Ne demiştim ben size? Başımdan geçen satış sonrası sürecini Yamaha ile alakalı anlatacaktım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde geçeceğim. Problem çıktı, çıkar çıkmaz yetkili servise alo dedik. Böyle böyle bir problem var. Tamam dediler, size yönlendirelim. Arkadaş geldi. Şöyle bir baktı. Teknemiz zaten bağlı suyun üstünde. Dedi ki bu burada olmaz. Bunu karaya alacağız. Yani karaya alacakmışız. beş yüz. Ondan sonra büyük ihtimal garanti dışıdır. üç bin lira da aşağı yukarı maliyeti var dedi. üç bin beş yüz olur mu? üç bin beş yüz lira bize maliyet çıktı. Tabii kusura bakmayın, şimdi üç bin beş yüz lira gibi bir rakam buna verirsem alır satarım. Gönderirim. Uğraşmam yani bu işlerle. Biz ne yaptık abi? Arkadaşım geldi. Bu parçayı söktük. Tekrar servisi aradık. Böyle böyle parçayı temiz bir şekilde çıkarttık dedik. Ne yapacağız bunu? Verin bana, ben sizin adınıza talep edeyim dedi. Ertesi gün telefon. Parçanız onaylanmıştır. Hiçbir sıkıntı yok. Gelip alabilirsiniz. Gittik aldık. Yine kendimiz bir güzel. Burada montajını yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Testini de yaptık. Garantisinin bitmesine daha bir sene var. İnşallah bir şey çıkarmaz uzun yıllar artık. Ufak tefek dokunuşlar yaptık. Bundan sonra direksiyon teliyle alakalı o dokunuşlar sayesinde problem yaşanmayacak. O dokunuşları da videonun ilerleyen kısımlarında nasıl montaj yapıldığını anlatırken size söyleyeceğim. Bu aparatı çıkarıyorsunuz buradan. Sizin kolayınıza nasıl gelir bilmiyorum.
Arka kısımda aynı şekilde böyle körüklü bu telin, bu telin girdiği yer var. Ya da oradan ilk başta sokmaya başlayabilirsiniz. Fark etmez. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben bu taraftan anlatmaya başlayacağım. Buradan teli veriyorsunuz arkadaşlar içeriye doğru. Tel gördüğünüz gibi şurada bakın böyle gidiyor. Arkaya doğru. Böyle. Buradan yardım alabilirsiniz. Şurada göstereyim yine. Şu. Buradan tutarak arkaya doğru verirsiniz teli. Buraya nasıl veriyorsunuz? Tabii birazcık zorluğu var. Tabii buraya eğilip buradan yardım ediyorsunuz. O delikten çıkması için. Boruyu şimdi buradan sokup ta şuradan en arkaya kadar gönderdikten sonra şimdi montaja geliyor sıra. Montaj nasıl? Şurada bir kapağımız var. Bu kapağı açıyorsunuz. Bakın. Kablomuz burada. Buradan içeri giriyor. O biraz evvel gösterdiğimiz kablo, gösterdiğim kablo şu. Bunun ucu tel. Böyle kıvrık kıvrık ince bir tel. O teli bu içeriye veriyorsunuz. Sonuna kadar sokuyorsunuz yani buradan. Direksiyon kapıyor onu. Yani ekstra özel bir montajı yok. Sıkıştırıyorsunuz. Bitti. Bu körüğün içinden çıkan teli motora montajını yapıyorsunuz. İşlem tamam. Şimdi gelelim ufak tefek detaylara bahsettiğim. O detaylar neler? Bu montajda dikkat edeceğiniz şey bu problemi yaşadıktan sonra neden kaynaklandığını bulmak. İlk etapta bu direksiyon telinin olduğu yeri eğer ufaksa orayı genişletin. Ben genişlettim şu kısmı. Ondan sonra çıkış noktasına geliyoruz. Körüğün olduğu yer. Körüğün olduğu yeri de bayağı bir genişletiyorsunuz. Tel kadar değil. Şöyle falan olacak orası. En önemli detay bu. Asıl montajımız bu şekilde. Zaten eskiyle yeni körüğü anlayabiliyorsunuz farkını. Hatta belki körük bile yoktu yani daha öncesinde orada. Biz körük taktık daha güzel göze hitap etsin diye. Durum vaziyet bu. İnşallah bir daha böyle bir problemle karşılaşmam. Sıkıntı yaşamak istemiyorum. Denizde de kalabilirdim yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.